Selamlar spor severler, ben Umut. Bugün kafa karıştırmadan özet olarak yağ yakıcılar hakkında konuşacağız. Büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız bir an önce forma girmek için alışveriş sitelerinde yağ yakıcı aramaya başlamışsınızdır. Ama kafanız çok karışıktır. Konuya dönelim. Yağ yakıcı bir genellemedir. Bu supplementlerin asıl amacı direkt olarak yağ yakmaktansa yağ yakım sürecini hızlandırmaktır. Genel olarak birçoğu metabolizmayı hızlandırır, iştahınızı belirli miktarda olsa da azaltır. Yağ asitlerini daha hızlı enerjiye dönüştürmede size yardımcı olur. Termojenik ürünler metabolizmayı hızlandıracağından gün içi yaptığınız aktivitelerde daha fazla kalori yakmanızı sağlayacak, kısmen bazal metabolizma hızınızı arttıracağı için dinlenme durumunda yakılan kalorinin artmasını sağlayacaktır. Yağ yakıcılar asla sihirli bir değnek değildir. Sadece size hedefinize giderken basamak olup biraz daha hızlı yol kat etmenizi sağlayacaktır. Kafein en iyi termojenik yağ yakıcı olarak adlandırılır. Kafein her zaman için bazal metabolizmayı hızlandıracağından daha fazla kalori ve yağ yakmanızı sağlayacaktır. Sebebi ise kafein kandaki adrenalin hormonunu tetikleyerek seviyesini arttırır ve su atımını destekler. Bu yüzden birçok yağ yakıcı supplementin içinde kafein ibaresini görebiliriz. Şimdi hedefinize uygun olacak şekilde temel başlıklara bakalım. Büyük ihtimal dijital dünyada en çok karşınıza çıkan isim L-karnitin yani karnitin olacaktır. Karnitin özetle basit bir amino asit türevidir. Yağ asitlerinin mitokondriye daha hızlı ulaştırarak bu asitlerin enerjiye dönüştürme sürecini hızlandırır. Karnitin aynı zamanda beyin işlevlerini güçlendirir ve sinir sistemini iyileştirir. Karnitini elbette dışarıdan alabiliriz. Tabii ki. Mesela et ve balık türevlerinde bulunsa da supplementlerdeki kadar yoğun ve saf olmayacaktır. Genelde veganlar ve hayvansal proteinden uzak olan insanlar yeterince dışarıdan vücuduna alamayabilir. Bu zamanda karnitine başvurulur. En son değineceğim, lakin tüm yağ yakıcı adı altında satılan supplementlerin ortak özelliğinden biri tamamen definasyona yönelik bir beslenme programı olmazsa çarpı sıfır etkisi yaratacaktır. Yani hiçbir işe yaramayacaktır. Gelelim C L A'ya. C L A bir yağ asididir. Günümüzde yağ yakıcı supplementlerin arasında mutlaka ismini görmemiz mümkün. En büyük etkisi iştahı azaltması olarak bilinir. Lakin C L A'nın daha iyi özelliklerine değinecek olursak kalp ve damar sağlığına iyi gelen bir supplementtir ve bağışıklığı iyi derecede güçlendirir. Tecrübelerime ve araştırmalara dayanarak şunu diyebilirim ki yağ yakımında çok etkili diyemeyiz. Lakin yağ yakıcı supplement kombinasyonlarında kullanılan vazgeçilmez bir üründür. Dolaylı olarak vücuda etki eder. C L A'nın kilit noktası yaş ilerledikçe etkisi artar. Yani yirmi yaşında kullanan bir birey otuz beş yaşındaki bir birey kadar verimli sonuç alamayacaktır. İnternette dolaşırken önünüze milyonlarca ürün çıkacaktır. Ama unutmayın ki piyasanın yüzde yetmişi cebinizdeki paraya göz diktiğinden sağlığınızı hiçe sayarak ticari amaçlı size milyon tane ürün sunacaktır. Bahsettiğim karnitin, C L A, kafein size gideceğiniz yolda fazlasıyla yardımcı olacaktır. Zaten örnek veriyorum. Karnitin alacaksanız içeriği yoğun olan bir marka seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. İçerisinde yeşil çay, taurin, yeşil kahve çekirdeği vesaire vesaire seçeceğiniz bir ürün Birden çok supplement kullanmak yerine size hepsini tek supplementte sunar ve ne olduğunu belirsiz maddeler almaktan kaçınmış olursunuz. Hem de ekonomik açıdan size fazla zorlamaz. Yağ yakıcı supplementlerin kullanımı hakkında ise bu üründen ürüne değişecektir. Genelde karnitin ve kafein aktiviteden on beş yirmi dakika önce alınması tercih edilir. Kana karışacağından aktivite sırasında istediğimiz amacı elde etmiş oluruz. C L A ise genelde öğünlerinizden on beş dakika önce alınması tercih edilir. Eklemem gereken bazı şeyler. Hiçbir supplement sizin sporunuzdan daha etkili değildir. Hepsi bir zincirlemedir. Suyunuzdan beslenmenize kabataslak dahi olsa dikkat etmediğiniz sürece aldığınız hiçbir ürün size yardımcı olmayacaktır. Bu sonuçlardan kaçınmak ve üründen tam sonuç almak için hedefinize yönelik beslenme programı oluşturmanız ve ona sadık kalmanız gerekiyor. Bu ürünleri kullanırken yaktığınız kalori aldığınızdan düşükse yüksek ihtimal hedefinize hiçbir zaman varamayacaksınız. Yani beslenme kilit nokta oluyor. Dikkat etmediğiniz takdirde size bir getirisi olmayacaktır hiçbir supplementin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Günlük ve haftalık olarak podcast ve vlog videolar gelecektir. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenmenizi rica ederim. Sporla kalın, güçlü kalın.
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot. And you.